Malta'dan herkese selamlar. Hadi gel bu videomda Mucizevi Can hayatını beraber nasıl kolaylaştırabiliriz? Bunun için neler yapabiliriz? Nasıl yollar çizebiliriz? Bunları seninle konuşalım.
Hey sen bir mucizesin.
Mucizevi videoma hepiniz hoş geldiniz. Malta'dan, adadan, güzel bir enerjiden, su kenarından, aşk ve sevgi kenarından size muhteşem enerjilerimi yolluyorum. Hem dil öğrenmek için hem de tatil için buradayım. Canım oğlumla beraber, Rüzgar'la beraber geldik. Rüzgar kampta, ben de İngilizce kursundayım. Günlük olarak oraya gidiyorum. Aynı zamanda sporumu yapıyorum, bol bol denize giriyorum, dinleniyorum. Çok yoğun bir yıl geçirdim. Hakikaten içeriklerimizi üretmekle ilgili çok fazla çalışmalar yaptık. Kitapla ilgili, mobil uygulamayla ilgili, sürekli verdiğim eğitimlerle ilgili, ekibimizin oluşmasıyla ilgili ve bu süreçte artık şimdi yenilenme zamanında, kendimi nadasa çekme zamanındayım ki enerjiyi yenileyelim. Temizlenmiş, arınmış ve boşalmış enerjiyle beraber yeniden alan açalım ki yeni yeni ilhamlar alalım. Hep koştur koştur aynı şekilde gitmeyelim. Sezgilerimizle beraber, Yaradan'ın enerjisiyle beraber kendi yaşam yolunda daha çok kendim olarak ilerleyebileyim. Ben kendim olursam eğer size o zaman katkım olur. Ben kendi yaşam yolunda kendi enerjimle ilerleyebilirsem eğer o zaman diğerlerine o zaman katkım olur. Zaten öncelikle kendimize hayrımız ve katkımız yoksa kimseye de katkımız olmaz. Nasıl ki kendimizi sevmiyorsak kimsenin bizi sevemeyeceği gibi ve başkasını da sevemeyeceğimiz gibi. O yüzden canlar, bizim yolculuğumuz her zaman için kendimizden kendimize olan yolculuktur deriz. Her gelen ama her gelen bize ayna tutar. İçeride ne varsa dışarıda o vardır dediğimiz budur. İçeride ne varsa onu yansıtır bize. Kendimize güvenimiz, özgüvenimiz, öze güvenimiz, Yaradan'la bağlantımız koptuğu zaman, rızkımızın her yerden geleceğine inandığımızı bıraktığımız zaman, teslimiyeti bıraktığımız zaman, içeride değersizlikler, yetersizlikler, sevilmemeler, istenmemeler gibi kararlar aldığımız zaman, belki çocukluktan, belki atalardan gelen, belki başka başka alanlardan aldığımız kararlarla hayatımıza giren kişiler gelir bizi aldatır, dolandırır ve musibet diye tanımladığımız şeyler bize yaşatır. Ama Şems'in dediği gibi eğer ki halen daha musibetlere yana yakıla ağlıyorsan gerçeği görmüyorsun demektir. Çünkü hiçbir şey göründüğü gibi değildir. Gelen sana ayna tutmaya gelmiştir. Gelen sana piyondur, oyuncudur, aktördür, aktristir. Rolü vardır, yapması gereken vardır, görevi vardır ve onları yerine getirmek için gelmiştir. İşte bunu fark edersen mucizevi can, o zaman yaşadığın musibet diye tanımladığımız şeylere şöyle bakarsın. Tamam, ben bu durumu yaşamak istemiyorum. Evet, bir olumsuzluk yaşıyorum ama bu gelen bir öğretmen bana bir şeyler öğretmeye geldi. Burada benim öğrenmem gereken ne var? Burada benim görmem gereken ne var? Ve bu durumun bana hediyeleri, katkıları, mucizeleri nelerdir? Alanından işlevsel olursan işte o zaman kolaylıkla bilincini ve tekamülünü genişletebilirsin. Kendi yaşam yolunda kolaylaştırabilirsin. Çünkü bu bakış açısında kurban rolü oynamayı bırakıyorsun. Bu bakış açısında dışarıyı suçlamayı bırakıyorsun.
Bu bakış açısında her gelenin sana bir şey öğretmeye geldiğini, olumsuzluk olarak gördüğün şeyleri o kişiyle yaşamasaydın başkalarıyla yaşayacağını, o yüzden mevzunun sadece o kişiyle alakalı olmadığını, evet onun da yaşam yoluyla kesiştin, evet onun da tekamülüyle kesişimin var ama senin yaşam yolunda bir şekilde sana katkı olmaya geldiğini fark edersin. İşte bunu fark ettiğinde kişilerden özgürleşirsin ve kendi yaşam yolunda bilincini genişlete genişlete, genişlete genişlete sonsuz varlığına açılırsın. O zaman yaşadığın olumsuzlukmuş gibi görünen her şey ama her şey senin bir şekilde değişim, dönüşüm, hazinelerin ve araçların olur. Ve bu yolculukta Mucizevi Can, benim yaşamımda da özellikle son yıllarda teslimiyete geçmemi inanılmaz bir şekilde sağlayan aracımız şu sorudur. Bu durumun bana hediyeleri nelerdir? Bu durumun hediyeleri nelerdir? Bugünün hediyeleri nelerdir? Bu soruları sorduğumuzda mutlaka her durumun hediyesinin olduğunu görürüz. Aslında bu bizim dinimizde geçen bir kavramdır ve çok fazla yaygındır. Her şerde bir hayır, her hayırda bir şer vardır deriz. Ben bunu yıllarca duyuyordum ama çok fazla anlayamıyordum. Yani nasıl her hayırda şer oluyor? Nasıl her şerde hayır oluyor? Burayı anlayamıyordum. Ama bu alana girdikten sonra bu cümleyle, bu soruyla beraber tüm hayatım değişmeye başladı. Hey Sen Bir Mucizesin kitabımda ayrıntılı olarak yazdığım bölümlerden biridir bu. Hem kendini yargılama ile ilgili, hayatı yargılama ile ilgili, teslimiyete geçebilme ile ilgili, yargılamayı bırakma ve akışa geçebilme ile ilgili sunduğum ve önerdiğim muhteşem araçlardan biridir. Çünkü hakikaten baktığında geçmişe doğru bir hayatını tara, bugüne kadar olumsuzluk olarak ilk başta tanımladığın, hayır bu olmamalı, hayır bu olmamalı, hayır bu olmamalı dediğin ama sonrasında olduktan sonra belli bir zaman geçtikten sonra ya Yaradanım sana şükürler olsun, iyi ki olmuş, iyi ki yaşamışım, her şey olması gerektiği gibiymiş dediğin o kadar çok şey yaşadın ki geçmişe doğru hayatını tararsan bunu fark edeceksin Mucizevi Can. İşte tam olarak bundan bahsediyorum. Şimdi de hayatında içinde bulunduğun durumlar içerisinde lütfen bir bak bakalım. Neler çok istediğin gibi görünmüyor ve nelere karşı direniyorsun? Nelere karşı direncin var? Ve nerelerde hayır bu olmamalı, hayır bu olmamalı alanından işlevsel olup kontrol etmeye, sıkıca tutmaya ve tutunmaya çalışıyorsun. Ve bir dirençtesin. İşte buraları bir fark et. Buralarla ilgili, o konunun dönüşmesiyle ilgili kendi iç dünyanda benim önerim yapabileceğin şeyler varsa bilinçaltında yap, bırak. Sonrasında akışa bırak. Ve akışa bırakıyorken zorlandığın yerde tamam ben şu an bir şey yaşıyorum, çok istediğim gibi görünmüyor ama dur bakalım bunun bana hediyeleri nelerdir? Bu durumun hediyeleri nelerdir? Bu durumun katkıları nelerdir? Bu durumun şifaları nelerdir? Bu durumun mucizeleri nelerdir? Sorularını sor, bırak, bekle, gör. Mutlaka hediye alacaksın, mutlaka katkı alacaksın ve hayret edeceksin.
Vay be diyeceksin, hayret ya, hayret ya, hayret ya. Bu tasavvufta hayret makamı diye geçiyor canlar. Yaradan'ın öyle bir sistemi var ki o akışı görebildiğinde, o işleyişi görebildiğinde hayret etmeye başlarsın. Hayretin de bir üstü vardır, tasavvufta dehşet makamıdır. Artık öyle bir hale gelir ki sistemin mucizevi bir şekilde işlediğini daha da görürsün ve dehşete düşersin. Hiçbir şeyin göründüğü gibi olmadığını farkına varırsın. İşte bizim yaşam yolculuğumuzda da kilitlerin açılması için, kendi yaşam yolumuzda kolaylıkla ilerleyebilmemiz için, teslimiyete geçebilmemiz için, rızkımızın her an her yerden karşılanacağını, Yaradan tarafından karşılanacağını, Yaradan tarafından her zaman sevildiğimizi, kollandığımızı bilmemiz için muhteşem bir araçtır bu. En azından benim hayatımda ve benle beraber yolculuk yapan on binlerce, yüz binlerce takipçimin hayatında muhteşem açılımlar oldu bu araçla. Gör bak, her şeyin hediyesinin olduğunu göreceksin. Bununla ilgili yine kitaba da yazdım. Muhteşem bir hikaye var. Atı kaybolan yaşlı adamın hikayesi. En özet haliyle şöyle bir şey yaşanıyor. Yaşlı bir adam, bir köydeki bir yaşlı bir adamın muhteşem bir atı varmış ve padişah o ata sahip olmak istiyormuş. Adam fakirmiş ve padişah bir sürü altın, altın teklif etmiş o ata karşılık. Ve yaşlı adam da bunu kabul etmemiş. Demişler, demiş ki yaşlı adam, o benim dostum, insan dostunu satar mı? Ben atımı vermiyorum, vermemeyi seçiyorum demiş. Köylüler gelmişler, demişler ki seni ihtiyar bunak. Hayatın kurtulacaktı, şimdi burada sefil bir şekilde yaşamaya devam edeceksin. O da demiş ki siz niye karar veriyorsunuz? Siz niye karara varıyorsunuz? Şu an olan tek bir durum var. Sadece atımı vermiyorum, bu kadar. Bu bizim ana slogan cümlelerimizden biridir. Asla karara varma, asla sonuca varma, asla, ya, asla yargıya varma deriz biz. Belli bir zaman sonra ihtiyarın atı ortadan kaybolmuş. Ve atı ortadan kaybolduktan sonra yine köylüler yanına gelmiş. Gördün mü seni yaşlı bunak? Bak atını vermedin. Şimdi o at da gitti. Hiçbir geçimin de kalmadı artık. Yine sefil bir şekilde yaşamaya devam edeceksin. Ve ihtiyar demiş ki siz karar verme hastalığına tutulmuşsunuz. Sadece olan tek bir durum var. Şu an at buradan gitti. Bu kadar. Ve belli bir zaman sonra o at yanına da başka yabani atlar da alarak tekrar geri gelmiş. Ve köylüler bu defa gelmiş. Vay be ihtiyar, sen haklıymışsın. Bak senin bir bildiğin varmış. Şimdi bir tane değil bir sürü atın oldu. Hem de çok fazla katkı alacaksın demiş. İhtiyar yine şunu demiş. Siz karar verme hastalığına tutulmuşsunuz. Şu an at yanında yeni atlarla beraber geldi. Bütün olan durum bu. Yine belli bir zaman sonra ihtiyarın oğlu o yabani atları ehlileştirmeye çalışırken kolunu kırmış. Ve bu defa yine bir işsiz kalma ve geçimsiz kalma süreci başlamış. Yine köylüler gelmiş, demişler ki bak yine gördün mü başına ne geldi. İhtiyar yine şunu demiş. Siz karar verme hastalığına tutulmuşsunuz. Şu an olan durum sadece oğlumun kolu kırıldı.
Yine belli bir zaman sonra savaş çıkmış ve oranın, o köylülerin bulunduğu ülkenin o savaşı kazanma ihtimali hiç yokmuş. Ve eli silah tutan herkes savaşa çağrılmış. Ama ihtiyarın da oğlunun kolu kırıldığı için o gitmemiş. Böyle böyle bu devam eder. Böyle böyle bu devam eder. Çünkü o durumun da bir hediyesi varmış. O durumun da bu katkısı varmış. İşte böyle böyle ilerlediğinizde, bu soruyla ilerlediğinizde her zaman hediyeleri alacaksınız. Her zaman katkıları alacaksınız. O zaman ne olacak? Akışa bırakacaksınız. O zaman ne olacak? Teslimiyete geçeceksiniz. Siz teslimiyete geçtiğinizde, akışa bıraktığınızda yaşamdan keyif almaya başlayacaksınız ve sistem de ve Yaradan da size yağdırmaya başlayacak mucizevi canlar. Hadi şimdi o zaman senden ricam yoruma bu durumun bana hediyeleri nelerdir? Bunun bana hediyeleri nelerdir? Bugünün hediyeleri nelerdir? Bu durumun bana katkıları nelerdir? Sorularını yaz ve kağıtlara da yaz, çiz. Hayatının tam ortasına bu soruları katmaya çalış ve sonrasında göreceksin yaşamın kolaylaşacak ve teslimiyetle akışa bırakarak var olabileceksin. Bunun için neler mümkün? Katkı alacağını düşündüğüm mucizevi canlara da videomu paylaş.